Arkadaşlar baskın videosu çekeceğim size. En sevdiğiniz videolardan. Bugün videoyu çektiğim gün pazartesi. Bizimkilerin ikisi de evde. Sabah ikisi de surat bir karıştı. Birinin kapısı açık. Söyle, burası ahır mı oda mı?
<laughs> Günaydın.
Günaydın yavrum. Burası ahır mı oda mı?
Toplayacaktım.
Kızım bu ne, katır mı tepişti burada?
<laughs> O ne demek ya? Valla toplayacaktım. Şu an toplamak için kendime enerji gelmedi.
Sen cidden benim kızım ol. Kızım mısın? Bazen şüphe duyuyorum.
Ya ne alakası var ya? Altı bir gün odayı toplamadım.
Bu ne söyle cidden, bu ne?
Dolap.
Şaka mı bu ya?
Ya alt tarafı da dolabı kapatınca bütün görüntü gidiyor zaten ya. Üf, zorlama beni.
Çözüm dolabı kapatmak mı?
Evet, biraz sonra şunları da dolaba tepecektim. Onun enerjisinin gelmesini bekliyorum. Hayır, açma orayı.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Açma, açma, açma. Hayır, indirme anne, indirme.
Topla orayı, katla hepsini.
Anne 2 aydır öyle orası, indirme, öyle kullanıyor. Ne var? Vallahi 2 aydır öyle. Hiç açıp bakmadım.
2 ay olamaz ya.
Daha 2 aydan fazla bile olabilir.
Ya saçmalama ya. En son baktığımda böyle değildi burası ya.
Öyleydi. Bakmadım uzun zamandır. Öyle kullanıyorum.
Kızım bu ne hal yavrum?
O yüzden birçok kıyafetimi bulamıyorum.
Söyle.
Ne?
Ya bunları katlar, bu dolabı, bu odayı tertemiz yaparsın ya da valizini toplar annenle gidersin.
İkinci tercih yapabiliyor muyuz?
Yapamıyorsun. Annenle ne kadar yaşamayı planlıyorsun?
Niye sunuyorsun o zaman? Hain kadın.
Tamam, annenle ara kaç gün kabul edecek sor. Ya topla ya da git.
Anne ya, çocuğunum ben senin.
Çocuğum mu? Biraz şüpheliyim. Sen benim odamı ne zaman böyle gördün? Bir söyle bana, hiç böyle gördün mü?
Yapma diyen var mı? Niye şimdi bana laf ediyorsun?
Yapma diyen var mı? Ben neyim?
Nesin? Aa, tepekleme. Bir tık tekme makinesine de benziyorsun.
Söyle.
Ne var be?
Bu odayı tertemiz topla.
Anne hayır.
Önce dolaptaki kıyafetleri tek tek indir, katla, yerleştir.
Gri sivitimi gördün mü?
Kirlilerini ayır.
Onu da kaybettim bu arada. Bulamıyorum kaç aydır.
Aa, çok şaşırdım. Acaba nerede? Şu dağınıklığın arasında gri sivit nerede göreceksin?
Vallahi kaybettim.
Gri mi, sarı mı, mavi mi?
İndirme!
Topla burayı.
<laughs> Tamam, Allah kahretsin.
Şuna bak ya. Şaka gibi ya. Sen kız çocuğusun.
Ne fark eder? Erkeği kızım var oda toplamanın. Aa! Tepikleme kadın. Hoş değil.
Şaka gibi.
Topla!
İşte içimden gelmiyor 2 saattir şurada o enerjinin gelmesi bir kendi kendime bak. 8 kere saçımı topladım ama burayı toplamadım.
Ya anneannene gidersin ya bu odayı toplarsın.
Saçım da zaten toplanmadı.
Bir seçim yap.
Anne ne?
Annenen ara kaç gün kabul edermiş sor bir sen.
Vallahi bana gül gibi bakar. Kadın zaten tek yaşadığı için benim gelmemi istiyor, gitmemi. Sıkılıyor.
Eminsin yani, kalırsın anneannenle.
Şüphelerim var. İnternet yok orada.
Sadece internet.
Hint dizileri beni sıkar.
Öbürünün odasına gitmek istemiyorum.
Öbürü derken çocuğunuz ya biz hani hatırlıyor musun bilmiyorum. Bu koku ne lan?
Ahır.
Pencereyi açsana.
Abinin çarşaflarını değiştirmeye ne dersin?
Şimdi bir iyilik yap. Ben oda toplanacak benim.
Vallahi senden toplu çocuk. Senden toplu.
Yalan atma ya.
Vallahi toplu senden.
Odaya girmediği içindir o. Açma orayı.
Çocuk senden toplu. Çocuk senden toplu.
Ayna var orada. Ne yapayım?
En azından yerde sadece iki kıyafeti var.
Ne yapabilirim? Sen çocuk mu karşılaştın? Sen iyi bir anne değilsin.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Gel böyle kadın.
O oda toplanacak.
Anne!
Diyorsunuz ki bana, sen ne bakıyorsun gözüme? Sen de o kumu inşallah dökmemişsindir aşağıya. Şuna bak, bir de o bakıyor gözüme ya, şuna bak.
Döktüm der gibi bakıyor sanki böyle.
Gofret kumu dökmedin değil mi?
Döktün deme salak.
Döktün mü? Dökmüş. Vallahi dökmüş. Şimdi onu da kontrol edeceğim gidip de.
Ne alaka ya?
Şimdi Nuri'nin odasına gideceğim.
Aha ya o da.
Ora değil.
Ben de geleyim mi?
Sen git odanı topla.
Hayır ya, istemiyorum.
Döktün mü kumu? Döktün mü?
Hayvanı rahat bırak.
Rahat bıraktıklarımı görüyorum.
Yapma dedi. Nuri?
O oda toplanacak söyle.
Annem bizi tehdit ediyor. Annem bizi tehdit ediyor ya.
Niye?
Nuri!
Ha?
O ne ya?
Kardeşinin odasını görmek ister misin oğlum?
Hayır.
Ne oldu?
Senin odan onun odasından toplu, ahır gibi odası.
Biliyorum bak annem, biliyorum bak. Bak şimdi burası benim bilgisayar odam değil mi?
Evet.
Ben burada yiyorum, affedersin burada içiyorum içeceğimi. Bu masada oluyor şuramda.
Hı hı. Hı hı.
Çöpüm burada. Bu oda kokabilir, doğru muyum?
Evet.
Bunu mühendisler keşfettiğinde oda havalansın, insanlar rahat, ferah olsun diye.
Odamın makarna koktuğunu söylüyor.
Makarna kokmuyor.
Kısacası. Ne?
Logar kokuyor.
Abart.
Oda bir kokuyor anne.
Her gün camı açık o odanın.
Tamam mı? Hayır ya git gel oğlum gel. Bak kedi kedi. Ne oldu?
Bırak. Ona da söylendim kum döktüğü için.
Ona da azarladı. Hepimiz azarladı.
Nuri.
Geç oğlum.
Odası kokmuyor. Sorun şu an bilmiyor.
Kokuyor. Söyle kokuyor.
<laughs>
Bak gel. Bak gel gidelim.
O da kokmuyor çocuğum.
Gel.
O da dağınık. Senin burada çok toplu sayılmaz Nuri. Bu battaniye niye katlı değil?
Çünkü her gece 3 vesait uyuyorum burada.
Oha!
Her gün fix 3 kere 15'er 20'şer dakika kestiriyorum. Bak gel.
Oğlum sen kuş musun?
Kokla. Ter kokuyor.
Koklamasan da olur.
Yani burada yatıyorum. Benim tek düzenli yerim şurası şu an. Böyle aldım da kendimi.
Gördüm.
Gel şöyle odaya gidelim.
Ben biraz önce gördüm. Kedi nerede?
Burada. Salonda yatıyor. Kokuyor kokuyor oda. Bak benim odaya giriyorum, yerde en fazla tişört var. Bunun yerinde makarna var.
Makarna falan yoktu. Yerde çamaşır dolu.
Temizlemiş mi?
Hayır temizle.
Üf. Vallahi bak biz geliyoruz diye parfüm sıkmış. Yemin ediyorum parfüm.
<laughs> Saçmalama ya.
Bak kokla. Ha kokla.
Hayır öyle bir şey yok.
Bak gel ciddi söylüyorum kokla, şurada parfüm kokuyor.
<laughs> Nuri tam bak söylenmek.
İlk defa Süheyla'nın odasında parfüm kokladım.
Her zaman böyle. Onun odası hep parfüm ya da saç spreyi kokuyor. Ama bu çamaşırlardan bahsediyorum ben.
La git ne her zaman parfüm kokuyor.
Ben camım açık uyuyorum.
Bence sen yandaki odayı kokla.
Nasıl camı açmıyor olabilirim?
İkisi karışıyordur.
Anne yandaki odada bir insan yatıyor her gün. Terliyorum.
İnsan.
Dün var ya bir düğüne gittim.
Ya bak.
Arkadaşımın nişanı kulaklarımdan şurada <laughs> ter damlıyordu içeride. Kofi.
O kadar oynarsan normaldir.
Bir defa oynadık ne olacak? İlk defa denmez de.
Senin odanın peteği açık mı?
Yo değildir.
Benim odanın peteği kapalı çünkü ben pencere açık uyuyorum.
Zaten petekler kapalı, petekler.
Anne yalan. Anne yalan, bu oda kokuyor.
Nuri senin burnun bozulmuş yavrum.
Anne bu tamam bir gün ansızın geleceğiz ve koklatacağım sana.
Ne zaman geliyor biliyor musun?
Kokması normal.
Makarna yediğim zaman geliyor her seferinde. Ya da cips yediğimde.
Kokması normal oğlum. Bak senin uyguladığın tarifeyi
Anne onları ben de yiyorum.
Yukarı mı çıkacaksın? Ne istiyorsun?
uyguluyor. Bak bunları yemiş aşağı indirmemiş bir.
Çıkar çıkar.
İkinciye gelince ben size büyük masalar derken üzerini çöplük olarak kullanın diye yaptırmadım bunları. Biri sen.
Lan şarj aletim var.
Biri sen, biri o. İkiniz de aynısınız.
Şimdi
Duydun mu?
Çıkmış. Aa, özür dilerim.
Anne bak benim odamda maksimum ter kokar.
Gofret çarşafı düzeltsene.
Benim odamda yemek koktuğu zaman yemeği yedikten sonra fix. Çıkarım tuvalete ben gidiyorum ya. Veyahut yukarı çıkıyorum. İndiğimde koktuğunu hissettiğimde yağmur yağsın, kar olsun ben camımı açarım. Bu açmıyor.
Tek mevzu koku mu?
Cam açık uyuyorum lan ben.
Evet.
Siz benimle kafamı buluyorsunuz. Şu dağınıklığa bak.
Ne var?
Senin de aynı yerde. Neyse ki dolabın toplu. O da ben en son topladım diye.
Ben dün şeye gittim ama. Dün eve geldiğimde bir bayıldım da o yüzden dağınık.
Hı, sen kendini savun biraz toplusun dedim diye.
Ha bak bu da toplu.
Ne?
Şimdi onun da inip kumuna bakacağım. O kumu döktüyse ona da soracağım.
Şşt lan.
Gofret kaç.
İlk tatlı bir yerim onu.
Anne ya.
Kokuyor bu oda.
Süheyla'ya teklif sundum. Ya dedim odayı toplarsın ya da gider annenle yaşarsın.
Anneanne dedim.
Evet anneanneme git.
Nuri de anneannemde yaşayacağımı destekleyeceği için.
Git git anneanneme git. Yallah. Bu odayı...
Sence yaşayabilir mi anneannenle?
Bak ne yaparız anne biliyor musun? Yatağı alırız buradan. Bu durur şuradaki içinden yatağı alır.
Hı.
Ben oraya bir oyun parkı yaparım şunu. Bu oda bunun olur. Tırmalama tahtası. Şuraya da şey gererim. Kedi teli şeyi gererim.
Filiz.
Kedi fleşi düşmez mi oynar.
Şimdi anlamadığım konu ne biliyor musunuz? Biz oda toplama konusunda nereden nereye geldik?
Süheyla'yı dışlayıp kediye oda.
Her fırsatta Süheyla seni evden atmaya çalışıyor, sen Süheyla'yı. Koca evin neyine sığmıyorsunuz ikiniz de birbirinizi atma derdindesiniz?
Kokuyor.
Pis.
Kokuyor pis.
Pis.
Duşa girmez, kokar, leş, fare gibi.
Abartmayalım, abartmayalım. Herkes senin gibi günlük duşa girmek zorunda değil.
Evet.
Saç yağlarını öldürüyorsun.
Ya kafanda saçın çöl gibi. Kafanı her gün yıkamaktan kafan çöl gibi.
Tamam. Ben sevmiyorum arkadaşım kokmayı. Ben her gün duşa gireceğim.
Ya kokma değil olay. Kafanın kendi yağısı kalmadı kafanı besleyen. Kel.
Sana ne?
Of.
Ben her gün, benim yakındaki ileri hayat hedefim o zaten.
Çarpacağım bir tane ya.
Kafa komple parlak kel.
İğrenç ya.
Şuralar komple epilasyonlu böyle toz beziyle kafamın tozunu aldığım hayat.
Dalga geç, dalga geç.
Diyor.
Her gün yıkamaya devam edersen saçların durumu
Dalga geçiyor gibi gelmedi.
Sen dalga geçtiğimi mi zannediyorsun?
olur.
Dalga geçiyor gibi gelmedi.
Oğlum saçını çok yıkıyorsun. Her gün yıkanmaz saç.
Ben sevmiyorum ben her gün yıkayacağım. Bak dün gece çok bayılacak noktadaydım uyumadığım için. Geldim yattım daha duşa girmedim. Bugün 2 güne çıktı. Çok hoş değil. Ama dün de eve gitmeden duş almıştım. Dün de aldım yani.
Biliyoruz. O yüzden saçların kepekleniyor.
Bence psikolojik sıkıntıları var.
Çok kuruyor saç diplerin.
Ya.
Neyse konumuz bu değil.
Duş jelini falan içiyorsun herhalde duşta.
Konumuz bu değil.
Bitmiş gene.
Duş jelim bitmedi.
Şu kadar var dibinde.
Tam bir
Yedeği var kızım, yedekliyor,
Ya oha ya,
yedeğim var.
stokluyor.
stokluyor mu?
Parfüm stokluyor, duş jeli stokluyor, şampuan stokluyor.
5 tane parfümüm var. 5'i de aynı.
Normalde bunu onun yapıyor olması <laughs> lazım. Gerçi şuraya bakınca.
Ne burada ne var ki?
Saç kremi.
Bunlar hep saçına kullandığı şeyler.
Tamam, onun saçı var.
Benim de koku parfümüm var. Kaç? 4-5 tane parfümüm var. 5 tane şey var. Aynı parfümden var.
Toplayın şu odaları. Beni daha fazla konuşturmayın.
Kokuyor.
Söyle
Dışarı çıkmaya ne dersin ya? Hava çok güzel.
şu dol. Aha, dışarıda yağmur varken çok güzel. Şu dolabı tamamen indiriyorsun, katlıyorsun ve yerleştiriyorsun. Söyle, seninle konuşuyorum.
Ben de Nuri'yi inceliyorum.
Elleme. Görüyorsun değil mi pisliği?
O renk çıkmıyor.
Niye lafı değiştiriyorsunuz ya?
Bu renk çıkmıyor dediğini gördün mü anne? Bak görebiliyor musun?
Ya her ay onu temizliyorum
Gel. Gel.
Tozutma çocuğum.
Heh.
ya.
Tozutma. Önce çamaşırlarını katlasın, sonra süpürsün, temizlesin, ne yaparsa yapsın. Tozutma. Kedi in aşağı, kuma bakacağız.
Kedi mi? Onun bir adı var. Gofret hadi gidelim.
Başına gelecekleri bildiği için
Kedi!
Tipini yerim, tipini yerim,
inmiyor aşağıya.
Alamayacak onu oradan.
tipini yerim. Almayacağım ki. Tipini yerim, tipini yerim.
Bir kediyle uğraşmam eksik odada.
Of.
Kedi de aynı size benzedi.
Ne alaka ya?
Pis.
Ya ne yapıyorsun? Kıracaksın şimdi. Ne bakıyorsun?
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Bir de diyorsunuz ki biraz önce baktık.
Benim odama bir bakacağım, çok mu dağınık?
Biraz önce baktık. O da şeyi çekin işte, o da neyini çekebilirim ki görüyor.
Lan neyi dağınık? Bak bir tane tişört, iki tane pantolon. Pantolonu dün getirdim, tişörtü de dün getirdim.
Neyi dağınık derken?
Ya ne yapayım?
Neden yerdeler peki yavrum?
Kirliler yıkanacak. Bir de ayakkabım var işte.
Kirliler yere mi atılıyor? Aşağıda kirli sepeti var. Tamam.
Ayakkabım 3 yıl giymeyeceğim.
Aşağıda kirli sepeti var.
Aşağı uzak uzak.
Tamam git aşağıdan sepet getir, odanda kalsın.
Çekil. Çekil. Çekil.
Çekilmiyorum.